Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Erdoğan'dan önemli görüşmeye ev sahipliği yapmaya hazırız. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Orgeneral Abdülfettah Abdurrahman El-Burhan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Erdoğan görüşmede Sudan'daki kardeş kavgasında can kayıpları ve yaralanmaların artmasından üzüntü ve endişe duyduğunu ifade etti. Kapsamlı müzakerelere başlama kararı alınması halinde görüşmelere ev sahipliği yapmaya hazır olduklarını kaydeden Erdoğan, Sudan halkının acil insani ihtiyaçlarının karşılanmasını teminen Birleşmiş Milletler'le temas halinde çabalarına devam edeceklerini belirtti. Görüşmede Sudan'daki Türk vatandaşların tahliyesi ve güvenliğine ilişkin konular da ele alındı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.